Trendyol Süper Lig'in yedinci haftasında Fatih Karagümrük ile deplasmanda karşılaşan Trabzonspor, rakibini dört ila üç mağlup etti. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanan mücadelede Bordo Mavililere üç puanı getiren golleri on dokuzda Felipe Augusto, otuz beş ve kırk beş artı sekizde Pen. Paul Onuachu ile seksen sekizde Danilo Sikan kaydetti. Karagümrük'ün golleri ise yirmi sekizde Tiago Çukur ile doksan artı bir ve doksan artı ikide Fofana'dan geldi. Ligde üç maç sonra galip gelen Fatih Tekke'nin öğrencileri puanını on dörte çıkarıp maç fazlasıyla iki sıraya tırmandı. Üst üste dördüncü mağlubiyetini alan on yedinci sıradaki Karagümrük ise üç puanda kaldı. Reklam, maçtan dakikalar, on dördüncü dakikada Aulai'nin ceza sahası dışından uzak direğe plase vuruşunda kaleci topu son anda kornere çeldi. yirminci dakikada Trabzonspor öne geçti. Sağdan topla hareketlenen Augusto, ceza sahası içinde Pina ile yaptığı verkaçın ardından tek vuruşla Meşin yuvarlağı ağlara gönderdi, sıfır ila bir. yirmi sekizinci dakikada Mısırlı nokta com Fatih Karagümrük beraberliği yakaladı. Rakip yarı alanından aldığı topla rakibinden sıyrılarak soldan ceza sahasına giren Larsson, Meşin yuvarlağı daha müsait durumda bulunan Tiago Çukur'a gönderdi. Bu oyuncunun, yakın direğe şutunda top filelerle buluştu, bir ila bir. otuz beşinci dakikada Trabzonspor tekrar öne geçti. Sağ taraftan Pina'nın etkili ortasına penaltı noktası civarından Onuachu'nun şık vuruşunda Meşin yuvarlak ağlara gitti, bir ila iki. Reklam kırk sekizinci dakikada hakem penaltı noktasını gösterdi. Zükov'un ortasında ceza sahası içinde Atakan Çankaya ile Onuachu arasında yaşanan mücadelede hakem Mehmet Türkmen, Atakan'ın rakibinin formasından çektiği gerekçesiyle penaltı noktasını gösterdi. VAR'ın uyarısıyla pozisyonu izleyen Mehmet Türkmen kararını değiştirmedi. kırk beş artı sekizinci dakikada kullanılan penaltı atışında topun başına geçen Onuachu, kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü kaydetti, bir ila üç. elli sekizinci dakikada Larsson, sağdan hareketlenen Gray'i gördü. Ceza sahası sağından Gray'in penaltı noktasına pasında tekrar topla buluşan Larsson'un müsait durumda bekletmeden şutunda Meşin yuvarlak üstten out'a gitti. altmış beşinci dakikada Aulai'nin bekletmeden savunma arasına pasıyla ceza sahasında topla buluşan ve kaleciyle karşı karşıya kalan Onuachu'nun şutunda kaleci G R B I C Meşin yuvarlağı oyun alanına çeldi.
Reklam. seksen üçüncü dakikada soldan Arif Boşluk'un ortasında penaltı noktası civarında topa iyi yükselen Onuachu'nun kafa vuruşunda kaleci parmaklarının ucuyla Meşin yuvarlağı kornere uzaklaştırdı. seksen sekizinci dakikada Trabzonspor dördüncü golü buldu. Soldan Muçi'nin ortasında Savic, kafa pasıyla Cabol'ü gördü. Cabol'ün de kafa pasında Sikan Meşin yuvarlağı altı pasta kafa vuruşuyla filelere gönderdi, bir ila dört. doksan artı birinci dakikada ev sahibi ekip farkı ikiye indirdi. Berkay Özcan'ın ara pasında sol çaprazda ceza sahasında topla buluşan Fofana'nın şutunda top ağlara gitti, iki ila dört. doksan artı ikinci dakikada Mısırlı nokta com Fatih Karagümrük bir gol daha buldu. Arif Boşluk'un hatalı geri pasında ceza sahasında topla buluşan Fofana'nın şutunda top filelerle buluştu, üç ila dört. Stat, Atatürk Olimpiyat Hakemler, Mehmet Türkmen, Bersan Duran, Hüseyin Aylak Mısırlı. Com Fatih Karagümrük, G R B I C, S Gayo, D K. kırk altı Muhammed Kadıoğlu, Atakan Çankaya, U R Helidze, D K. seksen yedi Ahmet Sivri, Balkovec, Johnson, Trizer Doh, D K. seksen Berkay Özcan, Tiago Çukur, Larsson, Camacho, D K. kırk altı Tarık Buğra Kalpaklı, Gray, D K. altmış altı Fofana, Trabzonspor, Onana, Pina, D K. doksan Boran Başkan, Savic, Batagov, Arif Boşluk, Aulai, Cabol, Zubkov, D K. seksen Visca, Augusto, D K. seksen Muçi, Olaigbe, D K. altmış dört Sikan, Onuachu, D K. doksan Salih Malkoçoğlu, goller, D K. yirmi Augusto, D K. otuz beş ve kırk beş artı sekiz, penaltıdan, Onuachu, D K. seksen sekiz Sikan, Trabzonspor, D K. yirmi sekiz Tiago Çukur, D K. doksan artı bir ve doksan artı iki Fofana, Mısırlı. Com Fatih Karagümrük, sarı kartlar, D K. kırk sekiz Atakan Çankaya, kırk beş artı sekiz Balkovec, D K. yetmiş dört Johnson, D K. doksan artı üç Muhammed Kadıoğlu, Mısırlı nokta com Fatih Karagümrük, D K. elli üç Savic, Trabzonspor.